Çaldı, yeni bir ders başladı. Şimdi bu Raw'ın geri kalan hakkında biraz konuşalım. Yani açıkçası şu konu var D N A. Çok da üzerinde durulacak bir şey var mı bilmiyorum. Tag team maçı Penta ile Bron Breakker'ın hikayesinin devam ettiği.
Hı hı.
Judgment Day'in olup yine hiçbir şeyin değişmediği ve gelişmediği, Judgment Day'in olayı bu şu an sadece sıfır böyle etkisiz eleman gibiler. Yani eksi de değiller. Ki benim için öyleler. Daha az önce dedim sana, ben artık tüm segmentlarını geçiyorum. İzlemiyorum bile arka alan segmentlarını mesela. Maçlarını da geçe geçe izliyorum. Çünkü çok kabak tadı, inanılmaz kabak tadı verdi bana Judgment Day genel olarak. Bitmesi gerektiğini düşünüyorum. Eh, bilmiyorum, bu maç hakkında sen ne düşünüyorsun?
Şöyle, e, şunu söyleyebilirim sadece bir direkt finalinden. Birkaç haftadır sanki şöyleydi. Finn Balor'la Dominic böyle ters düşüyor gibiydi. Ama, e, birkaç haftadır da tam tersi, aradaki bağ sıkılaşıyor gibi. Ama genelde şunu görürüz biz zaten W W E'de. İki, e, arkadaş böyle çok ayrılıyor gibi gözükür. Son, en sonunda birleşiyor gibi gözüküp tekrar ayrılır bir sefer. Bir sefer gerçekten ayrılır. Acaba o tarz bir şey mi olacak? Çünkü geçen hafta, e, Dominic, e, şeyi, Pentagon'u, Penta'yı, e, Judgment Day'e katmak istediğinde Finn Balor hayır bunu yapma demişti. Ama o işte inatla yapıp sonra sandalye darbesi yemişti. E, Finn Balor ona rağmen affedip sandalyeyi uzatıp Dominik'i affetmişti. Burada da, e, Dominic sayesinde maçı kazandılar. Finn Balor'ı kurtardı Dominic ve aradaki bağ kuvvetlendi. Ama dediğim gibi genelde tam bağlandığında tekrardan ayrılıyorlar, e, böyle işlerde. Bakalım ne olacak? Yani bunlar nerede ayrılacak? Şu anda dediğim gibi ayrılmasını beklerken bu iki isim daha çok birleşiyor.
Evet, yani Bron Breakker Penta olayına geleceksek de birebir devam edecekler gibi gözüküyor. WrestleMania'da öyle bir Intercontinental Şampiyonluk maçı göreceğiz ama biz Pro Wrestling Story'da mı ne konuşmuştuk bunu? Keşke o da eklense, bu da eklense, Finn Balor da Dominic de eklense, iki hafta var hala olabilir. Ki bu maçta öyle olmayacak gibi gözüküyor. Şöyle bir güzelim bir altı kişilik, sekiz kişilik merdiven maçı yapsalar Intercontinental kemeri için on kat daha tercih ederim. Çünkü yani Bron Breakker'la Pentagon bana hiç heyecan vermiyor birebir feud olarak. Maç olarak hani okey, izlenebilir bir şey çıkarabilirler de abi eight man ladder maçı yirmi kat daha fazla tercih edeceğim bir şeydir. Daha fazla insanı ayrıca WrestleMania'ya sokmuş olursun. Aynı zamanda daha eğlenceli bir maç vermiş olursun. WrestleMania moment verme ihtimalin artar falan filan. Öyle yapacaklar gibi gözükmüyor ama yaparlarsa çok mutlu olurum. Karrion Kross da buradaydı.
Bu kadar.
Ve sonra bence daha önemli bir olaya geldik. Yani Logan Paul nefret aldı bu segmentta ve bence en güzel olayı da buydu. A J Styles'a karşı çıktı. Londra farkını koydu abi Logan Paul'a karşı. Gerçekten yuvalandı. John Cena'nın <laughs> Brüksel'deki yuvalanmasına benzer bir şey oldu. O kadar büyük, e, şiddetli olmasa da bu arada W W E nokta com'a çok teşekkür ediyorum. Bu kadar fotoğraf koymuşlar sadece. A J Styles Logan Paul'la bir promo ba-, savaşı yaşadı. Sence mikrofonda nasıldılar? Ya da bu, bu segmenttan istediğini alabildin mi? Çünkü ayrıca şey de belli oldu sayın D N A. WrestleMania'da artık resmileşti. Logan Paul A J Styles olacak.
Yani Logan'ın zaten mikrofon yeteneğini konuşmaya, tartışmaya gerek yok. Burada böyle aşırı sert bir şey görmedik. Ee, çılgın bir promo görmedik. Ama işte Mania'daki aynen maçı kesinleştirmek için bir promoydu. Ve istenileni de verdi. Yani orta düzeydeydi bence. Ee, benim burada dikkatimi çeken Logan'ın işte tekrardan şey yaptıklarından sonra sıralama evet saçma olmuş. Ee, bu işte One neydi? Şey Punch.
Lucky Punch.
One Lucky Punch aynen. Ee, bundan çıkıp finisher değiştirmesi ki bu çok iyi bir şey. Çünkü Logan bun, bu hareketleri yapabilecek bir isim. Yani sadece ilk başta okey One Lucky Punch ee, bir celebrity için güzel bir finisher olabilir. Ama Logan kesinlikle bir celebrity değil. Bunu kanıtladı zaten. Ee, ve burada da güzel bir finisher'a geçtiğini görüyoruz. Bu beni mutlu etti. Güzel de bir hareket aslında.
Bence de. Ee, sadece Pulverizer demesi benim gıcıma gidiyor. Çünkü Sherolizer var burada. Ama Ludwig Kaiser hareketimi çaldı. Logan Paul da konsept, hareket, isim konseptini çaldı ki ben de onu Kevin Owens'dan çalmıştım.
O da isim.
Kevin Steens'den, o yüzden sıkıntı yok. Ee, şimdi Logan Paul ve açıkçası hoşuma gidiyor. Tam bir şerefsiz bu arada, gerçek hayatta öyle. Bunu her seferinde söylemek durumunda kalıyorum. Çünkü belki de bizi ilk defa izleyen insanlar vardır dünya tarihinde. O yüzden bilsinler ne düşündüğümü onun hakkında. E, ama ya baktığında mesela adam bayağı vücudu var, kaslı, güreşçi gibi gözüküyor. Boyu uzun falan filan, hareketleri yapabiliyor, konuşabiliyor. Ortalama bir segment dedin ya D N A az önce. Bence bunun sebebi A J Styles'ın çok pasif kalması. Yani ben A J Styles'dan daha sert cümleler, kelimeler, bir şeyler beklerdim. Ama gerçekten emektar modunda oynuyor adam şu an. Yani John Cena'ya karşı çıkıp da böyle kalbini ortaya koyan A J Styles göremiyoruz. Ya da işte o W W E şampiyonu olacağım diyen bir A J Styles göremiyoruz burada. Edge nasıl son dönemlerinde böyle çıkıp hayrına segment yapıyordu ya, A J Styles'dan da onu görüyorum. Logan Paul daha aç, daha istekli bir insan şu an yani.
Açmayın.
O yüzden, e, okey yani ben Logan Paul'la olan seyirci etkileşimini izlemekte Hani gayet eğlenceliydi. Bu maçın kendisi de gayet eğlenceli olacaktır. WrestleMania'da izlemek istediğim maçlardan bir tanesi. Ve bunu ilk defa da söylemiyorum için Log- Logan Paul için. Geçen WrestleMania'da da iki WrestleMania önce Seth Rollins'la maç yapmıştı ve o da mesela çok ilgimi çeken bir şeydi.
Güzeldi.
E, Seth Rollins için çok kötü bir şey bu arada bu ama Logan Paul için gayet iyiydi. Bir önceki WrestleMania'da kimle maç yapmıştı hatırlıyor musun? Çünkü yok gibi o WrestleMania'da ama kesin vardır Logan Paul.
Evet. Kesin vardır. Bakalım hemen.
Showcase maçında, ne bileyim, merdiven maçında olabilir. Yani adam izletiyor kendini ya. Her segmente çıktığında ilgi çekici bir şeyler yapıyor. Logan Paul'a verdikleri değeri geri kalan güreşçilere de verseler bence daha güzel bir W W E izleyebiliriz. Ama aynı zamanda Logan Paul'un da birçok güreşçiden daha yetenekli olduğunu düşünüyorum. Öyle de bir sıkıntı var.
Ya bu bizi üzüyor. <chuckles> Ee, Logan Paul, Randy Orton, Kevin Owens maçı olmuş WrestleMania kırkta.
Evet. Bak o da eğlenceli bir maçtı ama e, tam bir geçiştirme çerez maçıymış.
Evet.
Yani bu da maalesef öyle olacak yani ama şovu çalabilir mi sanmıyorum. Şu günümüzün A J Styles'ıyla imkanı yok. Ya böyle hmm.
Şovu çalamaz ama çılgın şeyler görebiliriz gibime geliyor. Çünkü Logan her maçında, e, yani bir süre gözükmüyor, sonra gelip güzel bir maç çıkarıyor.
O.
E, her seferinde bunu yapıyor. Burada da işte ki bu her maçında da daha fazla cesaretleniyor. Daha çılgın şeyler yapabiliyor. Ee, burada da yine ben çılgın şeyler göreceğimizi düşünüyorum. A J eski A J olmasa da A J olduğu için, e, bence güzel bir maç olacak bu maç.
Ya umarım. Ben kesinlikle şey demeyeceğim bu maçı gördüğümde of ya tuvalete gideyim falan demeyeceğim.
Umarım. Yok.
Yani baştan sona girişlerden çıkışa kadar izlemek istediğim bir maç. Ben de çok rahat böyle üç buçuk yıldız ve üzeri. Yani böyle keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. Ama dört yıldızda fazla geçeceğini düşünmüyorum. Hani böyle of ne efsane maçtı falan. Ee, yani ön görüşlerim o. A J'nin geçmiş performansına baktığımda benim ön görüşüm o. Umarım beni şaşırtırlar, umarım beni yanıltırlar ve çok yani güzel WrestleMania'ya layık bir maç görürüz. Çünkü zaten bak doğru düzgün maç yok WrestleMania'da böyle ağzımız sulana sulana izleyebileceğimiz, bekleyebileceğimiz.
Güreş şey olarak. Evet, evet.
Yapın bir şeyler ya. Ve tam da bir açılış maçı aslında. İkinci geceyi falan böyle açsan mükemmel olabilir.
Aynen, güzel hype'lı. Bir de şöyle, e, ilginç bir şey var. Bu maç eğer düşük olursa, yani herhangi bir nedenden dolayı beklediğimizin altında kalırsa bunun olma nedeni sanki A J'den dolayı olabilir gibi ve bu beni aslında üzen bir şey yani.
Uy.
A J'yi keşke, keşke eski zamanlardaki gibi görebilsek. Yani Logan'ın kolay kolay kötü bir maç çıkardığını görmedim çünkü. Ama A J'nin son zamanlarda iyi olmayan maçlarını gördüm. Ondan dolayı umarım Eee, A J'in de kendine geldiği bir maç olur. A J'in de o eski A J'ye dönebildiği bir maç olur.
Ama onun için A J'in bu maçı kazanması gerekiyor. Sence bu maç tam olarak şey değil mi? Pentagon Junior versus. Chad Gable. Chad Gable da A J Styles değil mi sence burada?
Hmm. Logan'ın kendini biraz daha yine gösterme maçı mı diyorsun?
Bir de Logan kemer kazandı falan, hani ana kemere oynamak istiyor ama tam R F'te ya şu an.
Ya Evet.
Kaybederse sıkıntı olur onun için. Kazanırsa ama yine bir şeyler yapabilirsin Logan Paul'la.
Ki şunu da düşündüğümüzde Triple H'in eski isimleri uzun ömürlü kullanmak istemediğini düşündüğümüzde de yine A J burada kesinlikle favori değil. Ama
<laughs> Güzel fake at.
şöyle düşünürsek de ya A J alması lazım ya. A J'in son zamanlarında çünkü bir şeyler izlemek istiyorum A J ile ilgili. A J ile Dominik'e gidiyor gibiydik. Bir anda Logan Paul'a döndük bu arada. A J ile, eee, Dominik bir şeyler yapacak gibiydi ki biz bunun hakkında konuştuk ve dedik ki Dominik'e de iyi gelebilir, bu A J'ye de iyi gelebilir güzel bir hikaye işlenirse. Çünkü A J'in hikaye eksikliği var çok fazla. Eee, uzun süredir sen demiştin. Eee, Cena feud'undan beri bir şey izlemedik A J'de demiştin böyle güzel hikaye olarak.
Evet.
Eee, gerçekten öyle. Aslında ona ihtiyacı var A J'in. Şimdiye kadar olan hikaye o hikayenin yani o hikaye açığını karşıladı mı sence A J'de?
Ya daha iyi. Son yani uzun süreden beri A J önemli bir şey yapıyor. Cena'dan sonra işte Dean Ambrose'la falan maçları da falan vardı da çok uzun süreden beri Omos'la takılmasından dolayı ne bileyim Edge'le bir şey yapabilirdi ama o maç mesela çok sıkıcıydı. Yani ben A J maçlarında sıkılıyorum. Son birkaç yıldır A J hakkındaki hatıralarım bu. W W E dışında genç kariyerinde gördüğüm en iyi güreşçi, rahat bir şekilde söyleyebilirim de yani objektif baktığımızda son zamanlara sıkıntılı reis ve o seviyesine baktığımda da A J kaybedecek gibi geliyor bana Sayın D N A'cim ama Triple H, Logan Paul kendi ağzıyla söylemiş e, bir podcast'inde, hangisinde, hangi bölümde hatırlamıyorum da Triple H beni ilk gördüğünde ya ne bu boklu YouTuber, bunu mu alacağız falan demiş Triple H, yani kendi ağzıyla demiş. Vakti zamanında tabii şimdi değişti düşüncesi büyük ihtimalle ya da en azından siyasi olarak böyle oynuyor. Yani o Triple H asla Logan Paul gibi bir YouTuber'ın A J Styles'ı yenmesine izin vermezdi mesela ama ya baktığımda abi vaat konusuna baktığımda yine A J Styles bana Logan Paul'dan daha az şey vaat ediyor. Özellikle yani şirketin, sen dedin ya Legend'lara davranışından dolayı, yani Randy Orton'un durumuna bak.
Evet.
Adam doğma büyüme W W E'li, Triple H'in çocuğu resmen, yani bildiğin evlatlık çocuğu Evolution'la birlikte. Randy Orton'un durumuna bak, yani A J Ben olsam ne yaparım? Logan Paul'u sike yendirtirim A J'ye bir kere. Ondan sonra giderim hemen Gunther'a salarım Backlash'tan itibaren. Yani dünya şampiyonu falan yaparım A J Styles'ı ama e, ya bir sebepten dolayı belki de A J gerçekten yaşlanmıştır ve onu taşıyamayacak durumdadır ki yani tipine, vücuduna falan baktığımda, aslında performansına baktığımda hiç de öyle değil. E, gayet de taşıyabilir. Ya ben ama dediğim gibi Logan Paul'u yükseltmek için yapılacak bir maç. Chad Gable yakıştırmasını da şu yüzden yaptım. A J Styles'dan mükemmel bir performans bekliyorum. Phenomenal bir performans bekliyorum. E, maçın sonunda yani ne maçtı be diyeceğiz. A J işini çok güzel yaptı. Logan Paul'u da bayağı yükseltti. Ben tam olarak bunu diyeceğimizi düşünüyorum WrestleMania sonrası.
Umarım o şekilde deriz diyelim. Yani umarım dediğim çünkü yani A J'yi ne kadar sevsem de bir şeyler yapmasını istesem de e, doğru olan sanki bu. Çünkü Logan Paul'un gerçekten e, uzun bir yolu var gibi ve güzel şeyler de izletiyor. Yani hak edene de hak ettiğini, nasıl Jey Uso'yu e, hak etmiyorsa hak etmiyor diyorsak, Logan Paul da hak ediyorsa hak ettiğini almak durumunda. O şekilde bir maç olacak gibi.
Son bir soru daha. Dünya şampiyonu rahat olur şu andan, şu an dünya şampiyonu seviyesinden dolayı. Yani Gunther Terminator modunu kapatırsa o ayrı bir mesele. Ee, bir gün W W E şampiyonu olabilir mi Logan Paul?
W W E şampiyonu.
Kısa bir süre olsa bile mesela Iyo Sky gibi sürpriz bir şekilde alıp.
E şimdi şöyle, W W E şampiyonluğu uzun süredir çok amiral gemilerin olduğu bir yerde dolanıyor. Yani kesinlikle dünya ağır şampiyonu olabilir. Bunu söyleyebilirim rahatça. Ama W W E şampiyonu olmak şu an W W E'deki en zor şey. Me- WrestleMania Main Event bile alabiliyorsunuz. <laughs> İki gece olduğundan dolayı.
<chuckles>
Ama W W E şampiyonluğu şu an aşırı zor bir şey. Yani Roman'daydı kaç senedir. Şimdi Cody'ye geldi. Cody de çok sağlam duruyor. Cody'den almak için Cena'nın heel olması falan gerekti yani. Eğer alırsa o da.
Hı hı.
Ee, W W E şampiyonluğu ya Logan'ın kariyerini düşünürsek, uzun süre süreli olduğunu düşünürsek ve Logan da biraz daha full timer olursa aslında W W E'de bu kadar az görmezsek o zaman olabilir bir gün. Ama zor. Bunu söyleyebilirim, zor.